Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İttifak Holding'e gelin bir bakalım. Şöyle biraz daha detaylı, güzel bir şekilde inceleyelim mi bu ittifakı arkadaşlar? Şimdi İttifak Holding. Biliyorsunuz alt pazarda olan bir hisse, brütte. Brütte olması maalesef bu aralar çok yaramıyor hisselere. Yani insanlar endeksin belirsizliğinden dolayı çok yanaşmıyorlar brüt hisselere. Genellikle küçük yatırımcıdan ziyade kurumlar niteliğinde hareket ediyor. O yüzden bu hisselerde. Şimdi Mart ayına kadar bir dönelim isterseniz. Mart ayında hissemiz yani pek çok hisse gibi yaklaşık olarak yarı yarıya bir değer kaybı olmuş. Zaten şöyle yukarıdan aşağı doğru kendisi de aşağı doğru geliyormuştu yani öyle diyelim. Şöyle geri gelişini inceleyelim biraz. Daha önce bakmıştık, sıkıntı değil, bir daha bakalım. Şimdi kapatalım mıknatısımızı, alalım çizerimizi. Şimdi buradan ilk Fibo direncinden satış gelmiş. Sonra 382 kırılmış yukarı yönlü. Ama biraz arızalı olmuş. Biliyorsunuz 382 için kuvvetli direnç diyorduk. Kuvvetli destek diyorduk arkadaşlar. Biraz arızalarla en sonunda hakkından gelinmiş. Bakın şurada ne var? Şu mumun ne mum olduğunu söyleyin. Duyamıyorum. Söyleyin. Yükseliş onayı arkadaşlar. Yükseliş onayını almış. Yukarı yönlü hareketimiz var. 0.5 pas geçilmiş bir nevi. Hemen 618'e gelinmiş. 618 için söylediğimizde 382 ile aynıydı. Kuvvetli destek, kuvvetli dirençti arkadaşlar. Bu arkadaş buradan satışını yiyor. Hemen 0.5 bölgesine tepki alımı. Buradaki yatay hareket. Bunlara ne diyorduk? Hazırlık pasları. Bu hazırlık pasları neye delaletti? Bir hareket olacak. Ama yukarı ama aşağı olacak. Hangisi olursa. 618'e buradan hızlı bir yükseliş görmüşüz. Bakın buradaki yükselişin miktarı az buz değil yani %14-15 civarında. Bu hazırlık buna delalet işte. 618'den tabii ki hemen satışımızı yemişiz tertemiz. <laughs> Yatay yatay gide gide en son kırılım gerçekleşmiş bakın burada. Kırılım gerçekleşmiş. Ondan sonra iki ileri bir geri, iki ileri bir geri gide gide 786 kırılmış. Burada tutunma çalışmaları. Bir aşağı doğru sağlam satış gelmiş. Tekrar yukarıya çıkmış arkadaşlar. Bakın burada dirence geldik satışı var burada. Mum bu. Ondan sonra tekrar alıp yukarı doğru götürülmüş. Gittiği noktada bizim bir fibomuz oluşmuş. Sonra Ağustos düzeltmesiyle beraber Bu arkadaş aşağı doğru sağlam bir yol almış. Bakın buradan bir Mart trendi oluştu. Görüyor musunuz burayı? Tutunduğu yer bizim tutunmasını zaten bekleyeceğimiz yer olan 618 desteği. Burada tutunuyor hissemiz. Burada bir trend oluşuyor bizim için. Mart'tan çektiğimiz. Bu iki temas bu trende yapılıyor. Bakın burada bir 786'ya test var. Olmamış, satış yemiş, buraya gelmiş. Destekten sekince kırmış. 786'yı kırmış. Bakın ne kadar nizami olduğuna çok iyi bakın arkadaşlar. Böyle tam destekten, tam dirençten gördüğümüz mumlar bizim için çok güzel bir beklenti uyandırıyor. Mesela buradan başladık. Değil mi? Tepki alımında. Burada bir şey olmadı. Gidiyoruz böyle tıngır mıngır. Nerede satış yeriz? Yani burada Fibo direnci var işte. Burada satış yersin. Ha ne olmuş? Yemişsin. Geri çıkmışsın. Bu neydi? Yükseliş onayı. Yukarı yön. Bakın burada üst yönlü bir trendimiz oluşmuş. Hop. Bakın görüyor musunuz burada? Satış olmuş. Biraz duraksamış. Ondan sonra cinnet geçirmiş. Parçalamış ortalığı. <laughs> Bakın burada hem trend hem Fibo var direnç olarak. Burada yükseliş onayı alınmış. Tamam baba ben gidiyorum yolcuyum diye başlamış yoluna. Burada bozmuş. 1618 geçilmiş. Bakın burası tam. Üzerine biraz daha gitmiş. Ondan sonra tamam ben tamamım deyip başlamış inmeye. İnmiş bakın ilk destek burada ikinci Fibo desteğinden sekmiş. Buradan düşüş onayını almış. Daha da aşağı gitmiş bir alttaki Fibo'ya kadar. Burada trendini yeniden aşağı kırmış. Kırdığının onayını almış burada. Aşağı gelmiş bir Fibo'dan desteğini almış. Yatay yatay sıkışmaya başlamış arkadaşlar. Sıkışmaya başlayan hisseleri biliyorsunuz seviyoruz. Şöyle iyice açalım burayı. Hissemiz buradan aldığı gazla şöyle bir kırma denemiş. Bu da bizim düşüş çizgimizi üretmiş bizim için. Kırma gerçekleşmeyince buradan böyle gelmiş. Bakın buradan beri takip ediyoruz hisseyi. Ocağın ikinci haftasından beri takip ediyoruz arkadaşlar. Ve bu hareketin şu anda ekranda gördüğümüz hareketin olacağını söylemiştik. Yani bu kanalda bir sürü ittifak holding videosu var. Bu hisse bizim listemizdeydi nicedir. Ve biz bu hisseyi neden almıştık? Genel <clears throat> bizim stratejimiz için uygundu. Stratejimiz neydi? Desteğine gelmiş, güzel dönüş yapacak veya sıkışmış hisseler bizim ilgi alanımıza giriyordu. <clears throat> Bu arkadaşın hali de buydu. Bakın kırılım biraz erken gerçekleşmişti. Hisse buraya attı kendini. Dedik kırılım gerçekleşti. Tamam. Ama şu çok olası demiştim. Daha buradaydı bakın şurada. Dedim ki şimdi alttan Mart desteği geliyor. Bu kırdı ama böyle sürünebilir aşağı doğru demiştik. Bu neyde vardı? Etyat'ta vardı. Bir iki hissede daha vardı gösterdiğim. Pek çoğunu gösterirken ittifak örnek veriyorum. İttifak anlatırken de onları örnek veriyorum. Etyat'ta var mesela bakın. Görüyor musunuz şurayı?
İttifak bu hareketi yapacak. Bu olumsuz görünecektir. Kırılımı gerçekleşmiş hisse düşüyor, yani niye düşüyor diye düşüneceğiz. Ama bunun olumsuz olmadığını söylemiştim arkadaşlar. Olumsuz görünüyor, düşüyor hisse evet ama bu tekrardan bu aşağıya kendisini atmadığı sürece sıkıntı yoktur. Hele böyle bir destek varsa, bakın hem Fibo var burada 2.15'te. Fibo desteği var. Bir de üzerine Mart trendi var. Mart trendi yani kuvvetli. Mart trendini kırmamış çok fazla hissemiz yok. Yani pek çoğu bozdu onu. İttifak onlardan biri değil. Şu ana kadar Mart trendini sürdürdü. Bu düşüşte bile kırmadı yani. Gördüğünüz gibi kalın mum yok bölgede. İttifak Holding'in hali budur arkadaşlar. Burada bir formasyon olduğunu söylemiştim. Bakın şöyle. Bunun hedefi şöyle göstereyim. Bakın buradan buraya %6-7 civarında. Aynen buraya kadar da tam da oradan döndü bakın hisse. Yani kalın mum olarak bakacağız. Hedefini gerçekleştirdi, kırdı. Buradaki yatay kırıldı. Artık onu sildim. Yatay bizim artık ihtiyacımız kalmadı. Zaten üstündeyiz. Mart trendi onu aştığı için. 2.15'ten biz burada arkadaşla ilgilendik. Tam bu noktadan. 2.20 olsun, 2.15 olsun bu aralıktan yani. Çünkü sıkışmaydı zaten bizi çeken. Bu da bizim için ne getiriyor? Kafamızın rahat olmasını getiriyor arkadaşlar. Biz bunu listeye yeni almıyoruz. Uzun zamandır listemizde. Şuradan beri takipteyiz. Buradan. 13-14 Ocak'tan. Böyle olunca ne olursa olsun o çarşamba günkü düşüşte bile bu hisse zararda görünmedi yani. Maliyet düşük, kafa rahat. Durum bu. Şimdi peki İttifak Holding'in bundan sonra yapacağı şey nedir? Şimdi hisse güzel tutundu arkadaşlar. Mart trendine gerçekten iyi tutundu. Yani bakmayın kolay bir şey değil şurada yaptığı. Brütteki bir hisseden bahsediyoruz aynı zamanda. Belki bu yandan olumlu bile olmuştur alanın <laughs> satamaması. <laughs> Girdik bir dala hop gidiyoruz diye. Şimdi artık ne bekleyeceğiz? Bakın bu bölgedeki trendimiz, Mart trendimiz şu an 2.34 civarına güncellendi değer olarak. Hemen onu yazayım şöyle mesela. Artık bunun altında kapanış istemeyeceğiz. Bu trendimizi zorlamak demek olur. Buraya temas bile etmese daha iyi olur yani. Tam 2.37'de kapandı hissemiz. Burada bir yatay vardı. Yatay bir direnç. Bu yatayın tam üzerinde kapadık. Artık buradan yukarıya gitmemiz demek bizi bu 2.54'e hızlı bir şekilde belki de götürebilmek demektir. Şu trendin kırılması beni korkutur. Mart trendinin kırılması. O zaman 2.15'e bakarım. 2.15 kırılırsa o zaman elveda. Yani çünkü onun altında yani artık kim bilir nerede tutulacağız.
Onun için bunlar önemli. Ya bu listedeki hisselerin çoğu önden arkadan geliyor yani. Mesela kilere bakacağız aynı şekilde. Onu da aldığımız yere uygundu. Ama şu an o aşağı gitti mesela 2.51. Neyse onu onun videosunda inceleriz. Şu an için yani bu 2.15 rakamı zaten hiç buraya geri gelmedi bu hisse. İttifakın çekici yanı o. Hala listede olma sebebi o. Biz bunu yeni almıyoruz listemize. Bu zaten vardı. Bu hareketlerin tamamının nasıl oluşacağını biz söyledik burada. Kaç tane videosu var kanalda. Açın en geriden beri izleyin. Ne demişiz yani. Arkadaşlar. Hissemizin buradan satış yiyebileceğini söylemiştik. Güzel güzel artarken iyidir ama işte geri geleceği de belliydi yani. Bir de üzerine endeks vurunca. Ama durduğu yer, bulunduğu yer kötü bir yer değil. Olumsuz bir yer değil. Aksine dediğim gibi ittifak iyi tutundu. Bu 2.37 yatayımız tam üzerinde kapadık. 2.34 buradaki Mart trendi. Yani şu an için 1 Şubat'ı örnek vermiş olayım. Onun için 2.35 yazalım hatta isterseniz. 2.35'in altında kapamasın bu arkadaş. Öyle söylemiş olalım. Şu an için İttifak Holding'in durumu bu. Daha başka bir şey yok. Şöyle temeline de bakmış olalım. Temeli birazcık arızalı. Gördüğünüz gibi. Kardan zarara doğru geçiş olmuş. Bu yıl fena geçmemiş. Bilançoya baktığımda da öz sermayede artışı görüyorum ve benim için mesele bitiyor zaten. Öz sermaye artmış. Mis. Şimdi biraz da büyük resme odaklanalım. Bu arkadaştan ne bekleriz? En nihayetinde burası Mart trendi. Burada bir kanal hareketi olduğunu söylemiştim. Oluştuğunu. Bakın şuna. Ya bu hisseyi proje tadında kısmına sokmaya benim gözümde yeter. İttifak Holding'i. Çünkü ben öyle bakıyorum buna. Biliyorsunuz daha halka arzı vesaireydi, böyle hikayeleri de var. Ama ben ondan ziyade bu meseleye, yani grafik meselesine odaklanmayı daha çok uygun buluyorum. Kendi stratejim bunun yönünde. Bakın arkadaşlar, burası 2.15'te. Şimdi kanal dibi olan bir yerden bahsediyoruz şu anda. Bunun hali bu. Kanal dibindeyiz. Şu yukarıya doğru olan çizgimize bakın, şu 2.15 bölgesinden ilk Fibo'ya %18 uzaklıktayız. İkinci Fibo'ya %30 uzaklıktayız. Pardon, burası yatay. Fibo değil. %30 uzaklıktayız. Fibo'ya %50 uzaklıktayız. Kanal üstüne bakmaya kalkarsam artık o da başka yerlere doğru gidiyor bakın. Şimdi bunlar gerçekleşecek diye bir şey kesinlikle yok. Ama ben burada kademeli, potansiyelli bir hareket görüyorum. Ve bu Mart trendini kırmadığı sürece benim bunu aldığım yer listeye zaten otomatik olarak bunun şu anda geleceği en düşük yerdir, değil mi? Yani borsada ciddi bir çöküş olup artık haftaya Tekrar söylüyorum. Bu videoyu izlerken bugün attığım endeks videosuna bakmadıysanız kesin bakın arkadaşlar. Bütün incelemeleri onu izlemiş olduğunuzu varsayarak yapıyorum. Haberiniz olsun. Çünkü endeksin çok da olumlu görünmediğinden bahsetmiştim. Ben boğa piyasasında hani kuvvetli bir boğadaydık değil mi? Nicedir. Boğa piyasası yukarı yönlü piyasa, ayı piyasası aşağı yönlü piyasa kısacası. Boğadayken aman şu sat uyarısı verdi, RSI sat verdi, yok işte MACD bitti, bilmem ne oldu falan filan. Aman kaçın, aman satın falan filan diyen arkadaşlardan ben yani hiç hoşlanmıyorum. Çünkü boğa piyasasının olayı zaten mantıksız yükselmesidir hissenin arkadaşlar. Yani her şeyin yükselmesidir. Her şeyin böyle yukarı yönlü, yukarı yönlü rally dediğimiz şey budur. Tabii ki o vakte kadar yan yan durmuş hisseler indikatörleri sat verecek sürekli durmadan. Tabii ki indikatörlere bakıyoruz ama yani hiçbir şeye bakmayıp direkt bana sat verdi çıkayım diyenler 120'de verdiler ellerindeki malı. Şu an arkada el sallıyorlar. Düşse de biz de girsek diye bekliyorlar. Ya tabii ki bu da bir stratejidir ama yani her hafta bak şimdi çakılacağız, bak şimdi bittik. İşte bak şu olayları görüyor musun? Bak ne hale geleceğiz. En ufak bir düzeltmede göçtük, bittik, öldük, yok olduk. Yani çok iticidir bir defa. Zaten insanların hoşuna giden bir şey değil. Bak ben bugün attığım endeks videosunda bir arkadaş bana yazmış bile yani. Siz şimdi böyle kötü yorumlar yaptığınız için falan şeklinde. Şimdi onun altına da böyle yazdım. Bir defa ben sevmiyorum bu insanları. En başta böyle felaket tellallığı yapmaya başlayan işte aman kaçın, aman gidin, sakın ha falan diye. Samimi bulmuyorum arkadaşlar böyle şeyleri. Ama gerçek bir tehlike varsa da tabii ki göz ardı etmek de yani aptallık olur. Şu anda dünyada, borsalarda bakın açın o videoyu izleyin. Mesela orada söylemek aklıma gelmedi. Bu GameStop muhabbetini bilen çok fazla insan yoktur aranızda. Ne olduğuna bir bakın merak ederseniz. Şu anda küçük yatırımcılar tarafından tokatlanan tabiri caizse büyük balinaların gazabını yaşıyor aslına bakarsanız borsalar. Ciddi para kayıplarını telafi etmek için şu anda borsalardan para çekiyorlar. Umarım bunu radikal bir hale getirip borsaların hepsini bozmazlar. Oradaki endekste bakın SPX'i inceledik, Nasdaq'ı inceledik, DAX'ı inceledik kısaca. Aynı şekilde Borsa İstanbul'a da baktık. Onların üzerinden yorumlayaraktan. Yani benim en korktuğum şey o açıkçası. Yoksa en başta ben isterim zaten. Keşke yükselse. Baksanıza. Yani kanal dibinden aldığımız liste tamamen bunlarla dolu. Şöyle güzel bir rally olsa 160'lara falan şimdi 1600'lere endekste. Yani en çok ben isterim <laughs> yani. Emin olun ki. <laughs> Ama biz önlemimizi alacağız. Stopumuzu ayarlayacağız.
Stop her zaman önemlidir arkadaşlar. Bir şeyi alırken kafanızda hedef olacak. Hedef de olacak. Tamam mı? Stop da olacak. Her zaman her şeyden para kazanamazsınız. Bazen kaybedeceksiniz. Önemli olan nerede duracağınızı bilmektir. Kar alırken de nerede duracağınızı bilmektir. Zarardan kurtulurken de nerede duracağınızı bilmektir. Şimdi ben bunu hedefleri söylüyorum ama buraya geldiğinde satış yer, sat bir daha al düşünce, sat bir daha al düşünce. Böyle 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 aslında hedefinden daha fazlasını da tutturursun. Global öyleydi mesela. Çok yakın bir örneğimiz. Şimdi yolcularda diyordum. Proje tadında diye liste oluşturduk şimdi. Bu ittifak da oraya gidecek. Atlas birincisiydi. Hayır, aslında global birincisiydi. %50'lik kar marjı yakalamıştık. Hatta ben buralardan beri takip ediyordum. Öyle bakınca da %70'lere kadar geliyor neredeyse kar ihtimali. Yani ama bunu bağıra bağıra söyledik. Grafikte böyle bir şey var diye. Grafiğin harika bir hedefi var. Biz böyle bir şey görüyoruz diye bahsettim. İnsanlar globali izlememiş, gitmiş ne bileyim kileri falan izlemişler. Ben ne yapayım? <laughs> Ben anlattım. Boşuna demiyorum buraya boşuna video yüklemiyoruz diye. Hepsinden kapılacak bir şeyler var diye. Ben uyarıyorum arkadaşlar. Gerisi sizde yani. İttifak içinde durum bu. Benim gözümde bir projedir bu. Yukarıya doğru. Bu Mart trendini kırmadığı sürece diye altını çiziyorum arkadaşlar. Mart trendi birinci korkma noktam 2.15'in altında güle güle yani. Onun altında kapanış gelirse zaten borsada ciddi bozmalar var demektir. Genel manada da korkutur yani. Ama onun haricinde şu an güzel zaten. Şu an bozma yolunda hiçbir şey görünmüyor ittifakta. Haftaya bir güzel açılsa keşke de az şenlik yapsak yani. İttifak için yorumum bu. Dediğim gibi şu anda bulunduğu, yani bu 2.15 noktasından listeye aldık. Bakın buradan buraya %17 var. Şöyle küçük küçük çizeceğim bakın. Buradan buraya. Hadi şunu hop. Şöyle kabaca çiziyorum. %1-2 oynama olabilir. Burada yatay var. %30 oraya. Hadi yatayı çizmeyeyim. Buradan buraya 49 var. Şu kanal üstüne artık daha da başka şeyler var. Onun için onu çizmiyorum. Hadi şunu şöyle yapayım. Ötekini eklemiş olayım. Yani boşuna değil mi? Almıyoruz listemize bir şeyleri. Bunu buradan söyledik. Ne yaparsa yapsın. Daha zarar bile görmemişim ekranda. Yani değil mi? Boşuna takip etmiyoruz. Boşuna listeye almıyoruz. Bu arkadaşı ben potansiyel yolculara atıyorum mesela yukarıya. Proje tadında diye paylaşacağım. Görüntümüz bu yani arkadaşlar. Tabii ki bunların hiçbiri kesin olacak, edecek falan diye bir şey yok. Ben sadece benim hayal ürünüm bunlar. <laughs> Yani beklentim diyeyim, hayal ürünüm diyeyim. Atlas'taki, bundaki. Nasip kısmet diyelim arkadaşlar. Kim olur, kim olmaz. Biz bakalım da.
İttifak için de böyle demiş olalım arkadaşlar. Buradaki sayılar, şu bölgedeki sayılar yakın vade için önemli olan sayılarımız. Yatay desteğimiz 2.37. Şu anda destek çünkü tam üzerindeyiz. 2.35 Mart trendimiz. Bunun altı kapanış istemiyoruz. Biraz artık yukarıya doğru yardım etsinler bu arkadaşa. Tırstırmasınlar bizi. 2.15 Fibo desteğimiz. 2.54'te şu anda Fibo direncimiz konumunda. Böyle söylemiş olalım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.